Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine hayatta kalma serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir evimize gidelim. Evimiz şurada. Arkadaşlar ben köy buldum. Evimin arkasında köy buldum. Hatta şu yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Kaybetmeyeyim diye öyle bir yer yaptım. Ama bugün kale yapacağız arkadaşlar. Zombi baskını falan gelirse onlardan korunmak için bir kale yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben odunlarım burada arkadaşlar. Odunlarım hazır. Şimdi şunları bir koyalım arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar madene gittim. Bayağı şey buldum. 13 altın buldum. Köyden şu saman balyalarını aldım arkadaşlar. Bu herhalde daha pişmemiş. Aynen pişmemiş. <clears throat> Arkadaşlar bunlar pişsin arkadaşlar. Bunda odun var mı? Yok. <coughs> Arkadaşlar <coughs> şimdi yapalım. Şöyle şuraya yapacağımı düşünüyorum. <coughs> Şöyle. Evet arkadaşlar buraya yapacağız arkadaşlar kalemizi. Bunları bir meşe tahtasına çevirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar odun bize çok yeter. <clears throat> Belki de artar ama artacağını düşünmüyorum. Yani büyük bir kale yapacağız arkadaşlar. Şimdi şunları bir yapalım meşe tahtasına. Şöyle hızlıca yap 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 yap. Tamam arkadaşlar yaptık. Şöyle bunları çekelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan başlıyorum. Değil mi? Aynen. Buradan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle. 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 Bir de şöyle arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle şöyle. Arkadaşlar şu anki görünümüne bakmayın. Aslında siz bir kalenin yapılışına bakın. Çok güzel bir kale yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Küçük mü oldu ya? Bakayım bir. Şuralar ikili olacak değil mi? Arkadaşlar ben burayı yanlış yapmışım. Şöyle kıralım. Arkadaşlar madene gittim. Ok düştü okçudan. Ben de oku elimde tutuyorum arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz ikinci elde tutuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar tamam değil mi? Aynen isabet tam da. Şimdi yok şuraya.
Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu üçlü olmuş. Aynen. Biz bunu yanlış yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle tamamdır, böyle yaptık. Şimdi ortadan yine devam ediyoruz. Tamamdır. Sonra şunu yine şöyle, ay yanlış yaptık ya. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şimdi şöyle. Sonradan böyle. Bir de böyle. Tamam arkadaşlar. Şöyle şunları da şöyle koyalım. Arkadaşlar bir sürü ekmek yapabiliriz. <clears throat> Saman balyalarıyla. Arkadaşlar bekleyin, ben bir geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. İşimi halledip geldim. Tamam. Yok, yanlış yaptık. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Şöyle şunları koyalım bir. Şunu da şöyle. Oldu mu? Oldu, olmadı herhalde. Arkadaşlar bekleyin. Şunu kıralım bir. Şöyle. Arkadaşlar bekleyin. Direkt şunu bir kıralım bir. Şöyle hemen kıralım arkadaşlar. Tamam. Kırdık. Şimdi buradan biz şöyle gelelim. Sonra şöyle, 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 bir de şöyle, bir de şöyle. Büyük mü oldu? Aynen ha. İkili yapmışız arkadaşlar biz burayı. Şöyle şuraya kıralım. Şimdi üstlerinden geçeceğiz arkadaşlar. Yani üstlerini kapat. Ay ne yapıyorum ben ya. Şimdi üstlerini kapatacağız. Şimdi şöyle yapalım. Bakayım. Kalemize boyutu yok. Azıcık daha büyük yapacağız. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar.
Artık atlamam lazım. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar ben buraları kapatıp geliyorum. Uzun sürecek mecburen. O yüzden ben buraları kapatıp geliyorum. Arkadaşlar bay bay. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi yaptık böyle kalemizi. Şuraya yanlış koydum. Arkadaşlar maalesef bu odunlardan etmedi. Ben de beyazını yaptım gerisi. Ama boş ver. Sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar şuradan bir çalışma masası yapalım. Şuraya bir şuraya koyalım arkadaşlar. Nasıl saldıracağız? Şöyle. Şunları bir <clears throat> 3 tane yapıyorum arkadaşlar. Bizim yukarı bir çıkmamız lazım. Ve 3 tane daha lazım. Bekleyin arkadaşlar. 3 tane daha yaparsak güzel olur. Tamam, 3 tane zaten geliyor. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. Şimdi çatıya çıkıyoruz. Çok kötü. Şuraya bir alamadım arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Gerisi zaten basit. Şöyle, şöyle, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve tamamdır. Şunu şöyle yaptık. Sonra şöyle yapıyoruz. Tamam, bunu da yaptık. Tamam, tamam. Şimdi böyle yapıyoruz. Yanlış yaptık arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Tamamdır. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Herhalde hasta oldum arkadaşlar. Şimdi yetmedi odunumuz ya. Odun da nedense hiçbir zaman yetmiyor. Hadi gidelim. Evde odun var mı acaba? İnşallah vardır arkadaşlar. Bunlar pişmedi değil mi? Aynen pişmemiş. Abi 64'lüğümüz olmuş arkadaşlar. Şimdi şunları da koyalım. Bu da ısınsın. <clears throat> Başka var mıymış? Başka da yok arkadaşlar. <clears throat> Bize şöyle 4 tane yeter herhalde arkadaşlar. Yeter diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar demir kapı yapalım girişi için.
Demir kapı tamamdır. Bir de iki tane düğme yapalım. Yok, dört tane yapacağız. Arkadaşlar ben bir odun kırıp geleyim arkadaşlar. Odun çünkü <clears throat> bir iki tane odun kırsam yeterli zaten. İki odun yeter. Şunu kıralım. Arkadaşlar benim demir balta yapıp bir sürü odun toplamam gerekli. Neyse toplarım arkadaşlar. Köye gideriz o öbür bölümlerde de arkadaşlar. Bugün zaten kale yaptık. Şöyle kapının girişi şöyle. Neden olsun böyle olsun arkadaşlar. Şöyle kıralım. Tamamdır. Şöyle. Şunu da kıralım. Tamam arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yanlış yere koyuyorum hep arkadaşlar ya. Tamamdır. Şimdi tamam. Nereden? Heh, merdiveni buradan. Bir üste çıkalım. Ne kadar kalmış? Aynen çok az kalmış arkadaşlar. Şöyle şuraya bir tane koysak. Bir de buraya oldu. Evet arkadaşlar, kalemiz böyle bir şey. Şöyle şuradan atlayalım be. Evet arkadaşlar, kalemizin şekli şöyle bir şekil. Güzel olduysa like atın, yorumlara yazın arkadaşlar. Güzel olduysa güzel yazın, kötü olduysa kötü yazın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kalemizi yaptık ve ben videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Maalesef 11 dakika olmuş zaten videomuz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.